Bugün sizlerle birlikte bir şişedeki suyu tekleyeceğiz. Böyle. Gördüğünüz gibi tekliyorum. Az sonra da sulumu tekleyeceğim. 1, 2, 3. Arkadaşlar, bitirdim bunu. Şimdi yerine geçelim. Bunu herhalde 10-15 arası yaptım. Şimdi yerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yenisine geçtim. Arkadaşlar, onu iki yiyebilirim, çok zor çünkü. Yok. Arkadaşlar, imkansız. Karnım şişti cidden. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Hadi görüşürüz.